Çok güzel pişti. Tereyağı sürüyoruz üzerine de. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bu büyük sapını kesiyoruz şöyle. Bunu da atmıyoruz tabii ki. Bunun içi çok güzel. Bunu soyuyorum, içini mutlaka yiyoruz. Hatta çiğ çiğ yiyebilirsiniz onu. Evet. Şimdi bunu biraz daha dipleyerek, bu kalanı yemek yapacağım. O şey yapmayacağım da atmayacağım bunu da. Bunu bir yıkayalım. Ondan sonra da haşlamaya bırakacağız. Yıkadım önce iyice. Sonra haşlamaya koydum. Şimdi şunun aynısıydı. Soydum bunu. Gayet güzel yumuşacık içi. Bunu yemeğimize katabiliriz. Böylece de yiyebiliriz. Şimdi bunu da soyayım, göstereyim size. Böyle. Sanki ben bunu yediğim zaman böyle içimi temizliyor gibi bir his var. Neye faydalı olduğunu siz gençler daha iyi bilirsiniz. Bir de haşladık bunu. Çok az haşladım. Öyle çok fazla haşlamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu güzelce doğrayacağım. Yine biraz daha şurasını alayım. Çok sert hamurun içinde güzel olmayabilir diye onu düşünerek öyle yapıyorum. Şimdi böyle küçük küçük doğradım. Bütün doğradığım brokoli olduğu gibi tavaya koydum. İçine zeytinyağı dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım çay bardağı zeytinyağı diyelim. 4 tane yumurta kırdım. Şimdi bunları çırpacağım. İçine baharat katacağım. Pul biber, toz biber, nane, çemen karışım, böyle baharat karışımı. Bu da karabiber. Bunu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yarabbim lezzetli olsun.
Yemeğe ne fısıldarsanız size onu verir. Lezzetli olsun, güzel olsun diye fısıldarsanız güzel verir. Rabbim kurban olduğum Allah herkese yemeği nasip etsin, şifa olsun. Dün ben bu şekilde yaptım. Çok beğenildi, çok yendi, çok güzel oldu. İlk defa denedim. Hiç bir yerde görmedim. Kendi kendime yaptım bunu. Ama gerçekten bu alışkanlık yapacak. Herkes çok sevecek bunu. Çünkü acayip bir lezzetli oldu. Güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu iyice çok pişinceye kadar ıslak bırakmayacağız. İyice pişecek yumurta şeyiyle beraber. Birazcık süt koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten 2-3 yufka yaparsam anca bir kaşık unla birazcık kabartma tozu koyuyorum. Bunları bir güzel karıştıracağım. Bu yufkaya süreceğim sos için. Aslında yufkaları yaparken daha önce yumurta koyuyordum bir tane. İçine çok yumurta koyduğum için çok yumurtalı olmasın diye yumurta koymadım sosuna. Bunu hamur yoğurarak da çok az mayalı bir hamurla bunu yapabiliriz. Hemen dinlenmeden başlarız. Yani bir 10 dakika dinlenip hemen kabarmadan, 10 dakika dinlenip kabarmadan yapabiliriz. Onunla daha da güzel olur. Hatta elimizden yoğurduğumuz hamurla. Şimdi yufkadan yapıyorum ama bu da dün çok güzel olmuştu. Elimde yufkam vardı. Değerlendirmek istedim. Bu şekilde yaptıydım, beğendim. Biraz da sıcak ama şimdi şöyle bunu koyuyoruz. Şöyle çeçil de koyabilirsiniz. Yani bunlar tutsun. Yeter ki. Bismillahirrahmanirrahim.
Tavamızı ısıtalım hemen. Ne güzel kabardı. Çok güzel pişti. Tereyağı sürüyoruz üzerine de. Sonra afiyetle kesip yiyoruz. Bakın görün, tiryakisi olacaksınız. Gerçekten çok şahane oluyor. Hiç arasında brokoli var mı yok mu yani anlayamıyorsunuz. Çocuklarınıza brokoli yediremiyorsanız bu şekilde yedirebilirsiniz. Bir yufkayı bitirdim. Afiyet olsun. Bir deneyin isterseniz. Çok güzel.